Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda e, takas yapacağım. Hatta arkadaşlar ben e, takas yapmaya başladım. E, ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada yanımda duran cute ship. Arkadaşlar kendisi e, videomda da çıkıyor bu arada şimdi. Görüyorsunuz zaten <laughs> siz de. Arkadaşlar kendisiyle takas yapıyordum ve bana Hermes verdim ben ona. E, o ise bana bir dakika, Hermes. Ay Hermes yazdım. Doğayıcı teşekkürler yazdım. Arkadaşlar teşekkür ederim. Kendisinin profilini beğendim. Takip ediyorum. Şu anda görebilirsiniz buradan. Ee, o bu ev kimin evi? Benim evim mi? Ay. Bayıldım nerede? Bugün kalan için teşekkür ederiz. Em, takas. Sadık dost takas etmek. Sadık dost takas etmek istiyor musun yazdım. Şimdi arkadaşlar evet dedim. Bakalım ne yapacak? Bize, bize ne verecek arkadaşlar? Gerçekten heyecanlıyım bu konuda. Bize kaykaycı bulldog veriyor. Umarım verir bu arada. Şöyle. Evet bakalım ne versek ona. Aladoğan'a değmez gibi. Blobu falan var. Tam şimdi arkadaşlar kendisine ne vereceğimi tekrar bir düşünüyorum. Arkadaşlar Wild Pets. Ne versem? Şurada küçük hayalet var. Kızım yazılmadığı için Allah arkadaşlar. Ama ben bunu vermek istemiyorum. Kusuruma bakma ama vermek istemiyorum. Şimdi olur mu? Şimdi bu binilebilir oluyor büyüyünce. Haberin olsun yani. Aa üzülme. Flame ankası bu da binilebilir. Bu binek. Bir dakika bu yaz. Bu bu binek sadık dost. Binek sadık dost olduğunu yazdım arkadaşlar. Umarım anlamıştır. Aa bir dakika bug gibi bir şey oldu ve şu anda. Bu arada umarım binek oluyordur büyüyünce. Oh, blobum oldu. Binilebilir ve tekrardan yani. Mutluyum arkadaşlar. Şimdi bana biri istek atmış. Kim bakalım?
Evet şimdi arkadaşlar sizi kabul edemem. Evet arkadaşlar şimdi kalkacağım, yukarı çıkalım. Evden çıkacağım şimdi. Çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum arkadaşlar evden? Şöyle çıksak birlikte. Evden gel çık. Çık kız. Çıkacak mı? Neden çıkmıyor? Çık. Nerede kız? Nereye gitti bu? Dışarıda mı? Heh. Allah buradaymış. Ha, küçük hayalet istiyor. Tamam mı? Takas yapalım. Yapalım bakalım. Küçük hayaletimizi koyduk. Ama bak ama bunu verebilirim. Allah Doğan. Flemenkası. Tamam diyorum arkadaşlar. Değiştireceğim diyorum. Umarım o da değiştirir ki ben değiştirebilirim arkadaşlar. Tekrardan bir Hermes koysa. Ay geri Hermes'im oldu. Şimdi ona ben e, hayaleti vereceğim. Küçük hayaleti. Onaylıyorum. Bakalım bana ne verecek. Umarım güzel bir şey verir. Arkadaşlar bayağı güzel şeylerim oldu. Petlerim oldu bence. Küçük hayalet çok güzel ama o bana Hermes'imi geri verdiği için tabii ki de ona geri verdim. Ki ben dürüst bir insan olarak yani tamam vereceğim falan dediğim için verdim arkadaşlar. Ee, bu da haberiniz olsun. Arkadaşlar e, ne yazdı? Göremedim arkadaşlar. Çıkamıyorum da. Heh, teşekkürler. Rica ederim. Arkadaşlar çok mutluyum. Cidden çok mutluyum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bakın hemen göstereyim. Arkadaşlar hem doğaycıyım hem de Hermes'im aynı zamanda var. O yüzden çok mutluyum. Yine ayıcık hayalim yazdım. Aa yazamadım. Heh, yazdım. Evet ayıcık hayalim. Bu küçük hayaleti bana bebek şeyle verdiler. Bir tane daha takas yapalım. Hı. Yani onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Söylemek istedim yani. Sorun ne? Ne oldu arkadaşlar? Yazamadım bu arada. Sorun ne? Kaykaycı Bulldog. Güzel bir pet bence. Bu kaykaycı Bulldog'da ona ne versek arkadaşlar bakalım. Damaçılı mı? Damaçılı mı? Rakun. Evet hadi kabul et. Hadi kabul et, kabul et, kabul et. Lütfen kabul eder misin? Damaçılı çok istiyorum. Zaten yaygın bir sorun olmaz. Hadi lütfen. Lütfen kabul eder misin? Rakun'a karşılık. Ne alaka? Paylaşımcı ayıcık çıkardı bir anda. Ah, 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 ah. Ben ona şimdi...
Nasıl ya? Beyaz tavşan mı? Bu. Burada var benim beyaz tavşanım. Çikolata tavşan var. Ah, binek diyordu galiba. Tamam, koydum. Umarım kabul eder. Ederse çok mu? <gasps> Nasıl yapıyor bunları? Arkadaşlar çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Arkadaşlar ağlayacağım. Nasıl bir videoda iki tane şey. Ay yine buraya girdim. Arkadaşlar bunu reddetsem arkadaşlıktan çıkıyor muyuz? Ha, çıkmıyormuşuz. Allah'ım çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum arkadaşlar. Peki bir tane daha paylaşım şeyim oldu. Ben böyle koleksiyon yapıyordum ve bir tane daha olması çok güzel. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. Çok teşekkürler. Çok sevimli. Teşekkürler. Bu muhteşem teşekkürler.